Selamünaleyküm. Geçenlerde bir video paylaşmıştım. Ee, Peker'le ilgili. Alaaddin Çakıcı'ya karşı bir tavır takındığını hissettik. Alaaddin Çakıcı bizim çok sevdiğimiz bir abimizdir. Babamın ceza arkadaşı. Yakın dostumuzdur kendisi. Serhat abi de bizim çok sevdiğimiz bir abimiz. O da babamın arkadaşıdır. Saygı duyduğum bir insandır. O anki bir ruh haliyle Selat Peker'e bir video çektim. Yaptığının yanlış olduğunu denetmek için. Fakat abilerim, yakın dostlarım, Alaaddin abinin yakın arkadaşları bana telefonda ulaşıp yaptığım yanlış olduğunu böyle bir video keşke yapmasaydım. Serhat abi arayıp sorsaydım aslı var mı diye beni ikat ettiler. Benim babam da yıllarca gayrimeşru alemde kovalayıp makam mevki sahibi bir insandı. Herkes sanır. İsmini vermeye de gerek yok. Bilen biliyor. Serap Peker'i seviyor muyum? Seviyorum. Saygı duyuyor muyum? Duyuyorum. Alaaddin abi çok seviyorum. İkisi de benim abim bir isimdir. Ben bu videoyu kaldıramam çok oldu. Fakat bazı siteler bu videoyu kopyalayıp yapıştırıp paylaşıyorlar. Benimle alakası yok. Baba dostlarım, Serhat abinin yakın arkadaşları beni aradı. Buldular. Gereken bilgiyi verdiler. Ben de yaptığım videoyu kaldırdım. Serhat Peker'i de seviyorum. Alaaddin abi de seviyorum. Benim gayrimeşru alemde hiçbir alakam ilgim yoktur. O ortamlarda da işim bezim yoktur. Babamın tarafıyla ben bu alim içerisinde büyüdüm. Selah Peker'i de seviyorum. Alaaddin abi de seviyorum. Allah onları var etsin. Başka da adam tanımıyorum. Bu halimde iki tane reis var. Birisi Alaaddin abi ve öbürü Selah Peker. Sakın bir videoyu, bu videoyu rey yaptı falan filan sanmayın. Selah abinin bununla hiçbir bilgisi yok. Beni aramadı. Ben kendi yaptığım yanlış olduğunu bildiğim için bu videoyu çekiyorum. Serhat abi seviyorum. Allah onun ömrünü uzunleştin. Alaaddin Çakıcı'ya da kalan ömründe Rabbim onun yanında olsun. Alaaddin Çakıcı için her şey yaparız. Serhat abi için de sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.